Ünlü komedyen Ata Demirer'in analı oğullu paylaşımı sosyal medyada gündem oldu. Annesiyle ilk defa bir paylaşım yaptı. Tabi bu arada yaz mevsimini teknesinde geçiren ünlü komedyen bu sene karantina nedeniyle geç kavuştuğu maviliklerin tadını doyasıya çıkarmaya devam ediyor. Genellikle deniz paylaşımlarında bulunan Ata Demirer bu paylaşımlarına özel bir kare için ara verdi ve annesiyle birlikte çekilmiş bir fotoğrafını Instagram hesabından paylaştı. Birlikte yemek yerken görüldükleri bir kareyi yayınlayan Ata Demirer mutluluk dolu bir fotoğrafa analı oğullu notunu ekledi. Bir de kalp emojisiyle nazar boncuğu ekledi. Ata Demirer'in paylaşımı sosyal medyada ilgi odağı oldu. Tam bir deniz tutkunu olan ve her yaz mevsimini teknesine geçiren Ata Demirer, bu sene karantina nedeniyle geç kavuştuğu maviliklerin tadını doyasıya çıkartıyor. Ünlü komedyen neredeyse hemen her gün dalış ve derinliklerindeki balıklar üzerine videolar ve fotoğraflar paylaşıyor. Annesine düşkünlüğüyle tanınan Ata Demirer, annesiyle birlikte çekilmiş bir fotoğrafını Instagram hesabından paylaştı. Birlikte yemek yerken görüldükleri bir kareyi iki milyona yaklaşan takipçisiyle paylaşan Ata Demirer, mutluluk dolu bu fotoğrafa analı oğullu notunu ekledi ve bir de kalp emojisiyle nazar boncuğu ekledi. Fotoğraf takipçileri tarafından ilgi görürken yorumlar da ard arda geldi.